Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CSGO'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oo, bir tane ölmüş. Arkadaşlar en başta açacaktım videoyu, açamadım. Arkada AMD'ye falan girmedi, bir şeyler oldu, ben de anlamadım. İlk başta çok iyi vurdum adamları da açana kadar dikkat dağıldı. Hadi bakalım şimdi devam edelim. Ne bakıyorsun bana dik dik, ne? Hadi bakalım. Böyle sikerler. Nice. Onda AK vardır. <laughs> Oğlum aklım. Hoppa aldık. Tamamdır. Evet arkadaşlar, alttan kanalımıza abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz hemen like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike atın. Hepsini yapın, sadece hepsini yapın direkt. Bak şimdi. Ben de onu attım. <clears throat> Buradan gelecek gibi bakalım. Gelir mi? İlerleyelim. Öleceğim ama hadi bakalım, ne hayırlısı. Yokmuş lan. Tamam. Öf, AKM nasıl arkadaşlar, güzel mi? Bakalım biz yine şuraya da. Salak buradan gelir belki. Belli olmaz. Bizimki girdi baya. Tamam. Hoppa. Bir tık tam vuramadık ama olsun. <laughs> Oğlum bir sağ bir sol yapıyorum, AWP var gibi gördüm. Vuramasın diye şerefsiz vuramadı Allah'tan. Yeah. Aynen kanka, güzel. <clears throat> Oo. Hadi bakalım, bekleyelim burada yine. Şöyle bekleyeceğim bu sefer. Gelip gelmeyeceğini göreceğiz. Geldi. Oğlum var ya, tam ilerliyordum ya. Hoppa, bu da öldü. Hepsi çok iyi. En başta ne olmuştu? Ayıp etmiştik galiba. Nerede o? Hocam ayıp ettin ya. <laughs> Ayıp etmişler arkadaşlar. Evet, izlenmeyecek videoyu göreceklerinden dolayı YouTube'da. İzlenmeyecek bu video da. Abuna koyayım, senin yüzünden kendimizi öldürüyordum ya. Oy. Aa, bekleseydim var ya. Nice nice. Hey, güzel yendik.
Hadi bakalım. Devam. Bu sefer bir S, 2 S gelir mi? Geldi bir sana. Şöyle buradan bir tanesi çıkar mı çıkar. Şöyle. Ay. Oğlum ben ne yapıyorum bugün ya? Allah vallahi deli ettiler adamı ha. Bugün vuruyoruz arkadaşlar. Alıştık galiba. <laughs> Baya baya vuruyoruz hem de. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu bizim mi arkadaşlar? Maç bizim mi arkadaşlar? Bakacağız bakalım arkadaşlar. Maç bizim gibi duruyor arkadaşlar. Öldük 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 öldük. O SE'yi atamadım ya, öldüm. <laughs> Neyse hadi bakalım. Bir tık fazla mı gaza geldik? Right. Öf. Alırsa var ya helal olsun eli. Alacak gibi. Bu alır ya. Adamın eli ayağı birbirine girdi baksana. <laughs> Soldan çıkacak gibi ha. Harbiden de çıktı. Oy, nice nice nice. <coughs> Hemen şöyle. Ben yine klasik yoldan yok. Bu sefer farklı yoldan gideceğim bak şimdi. Buradan gelen yok galiba. Ben pek buraya çıktım. Ebenin ama. İnşallah duymadı sesimi. Haydi. Evet arkadaşlar, oyun bitti. <laughs> Çok basit oyun oldu bu ya. Adamları tık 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 öldürdük vallahi. <laughs> Yatakta siker. <laughs> Ayıp yatakta olur kardeş. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.